Bihakkil Kur'an ve bihakkı men unzile aleyhil Kur'an ve bihakkı men men enzel aleyhil Kur'an ve men ve bihakkı men unzile aleyhil Kur'an ve bihakkı miyeti ve arba'ate aşara suretul Kur'an, suretul Kur'an. yüz on dört surenin hakkı için ve hakkı sitte ele ve altı bin altı yüz altmış altı ayetin hakkı için böyle niye ondan sonra e, evet üktüb bi rahmetike fi sahaifi hasenati katip hazihi risaleti Hafız Ali. Diyor ki bütün bunların adedince Hafız Ali'nin hasenat defterine bu Kur'an-ı Kerim'in hurufatı, kelimatı, efendim sureleri adedince Ya Rabbi hasenat yazdır. Ne kadar biliyorsun bu zat Denizli'de şehit oldu. Üstadın bedeline. Üstadı zehir verdiler. Zehirli iğne yaptılar. Üstad komaya girdi. Komaya girince bu kenara çekiliyor. Ya Rabbi diyor. Eğer o ölecekse onun yerine ben öleyim. Ya Rabbi eğer onu alacaksan onun yerine beni al diyor Ya Rabbi. Öyle ağlaya ağlaya ve Cenab-ı Hak duasını kabul ediyor. Biraz sonra hastalanıp revire kaldırıyorlar ve orada şehit oluyor. Denizli hapis. Üstad benim bedelime, aynen kendisi söylüyor zaten. Benim bedelime şehit olan Hafız Ali diyor. Evet. Ve işte onu diyor. E, katip e, katip Hafız Ali elfe elfe hasenatin e, bi kulli harfin min hurufil Kur'an ve fehhimhu esrarahu. Ya Rabbi ona Kur'an'ın da esrarını öğret ve icazehu ve fuku li hizmetil Kur'an li hizmeti hakaikil Kur'an. Hizmeti Kur'an'da da onu muvaffak kıl diye dua ediyor. Bu birinci yaprak Kur'an hakkında. İkinci yaprak da bu demin dediğim eliflerin mucizesi hakkında. Bakın burada bütün elifler e, sayfaların kenarlarında hep elif. Halbuki Üstad Hazretleri anlatıp gidiyor. Ya katipler de yazıyorlar. O da şeyi ruh ve beka, ruh ve melaike hakkında bir bahis. Ama kudret-i ilahiyle bunlar şey diyor. Şimdi tabi e, bunlarda da işte esrar var. Bakın burada Deniz Hapishanesinde şehit olan İslam köylü Hafız Ali'nin, yine bu da onun yazısı, yirmi dokuzuncu söz Kur'an'ın harika mucizesi meydana gelmiştir. Bu güzel tevafuklu yazı vesilesiyle bu kitabın en arkasında da bu duayı yazmış. İkinci bir dua bu da, burada da yani bu duaya mazhar olmuş. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Ferdu, Ya Hayyu, Ya Kayyum, Ya Hakemu, Ya Adil, Ya Kuddus, bi hakkı ismikel azam, ve habibikel ekrem, ve furkanikel ahkem, İc'al müstensih hâzihi risaleti Hafız Ali ve rüfakâihi.
Hafız Ali ve arkadaşlarını min evliyaikellezine öyle evliyalardan kıl ki onları la yahzune la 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 havfun aleyhim ve la hum yahzunun. Ahirette, kıyamette onların onlara bir korku, bir hüzün olmasın. Vahşurhum ma'a vahşurhum tahte livai Habibike Muhammed Aleyhisselam. Ve onları Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın da e, sancağı altında haşret ya Rabbi diye dua ediyor.